Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Cenk Gültekin. Bugünkü videomda daha öncesinde anlattığım blockchain teknolojisini anlatacağım. Bu video iki aşamadan oluşacak. Birinci aşamada ilk başta size blockchain teknolojisinin felsefesini anlatacağım. Ve bunun tabii uzantısı olarak da Bitcoin'lerin ne olduğunu anlatacağım. Veya Bitcoin ve altcoin'lerin ne olduğunu anlatacağım. Ardından da bilgisayarda bir mining yani kazı işinin nasıl olduğunu ve bunun arkasında ne tür detaylar olduğunu anlatacağım. Bu video benim kanalımda bir referans videosu gibi olmasını istiyorum. İleriki dönemde bunu tekrar bakıp görmek istediğiniz zaman bu videoya gelip buradaki detayları inceleyebileceksiniz. Biliyorsunuz Bitcoin aslında Nakamoto denilen bir adamın bulduğu bir teknoloji. Fakat bu da aslında gerçekten Nakamoto mu yoksa başka biri mi bilmiyoruz. Çünkü orada biliyorsunuz şu anda Elon Musk geçen haberler çıktı, işte bu gerçek kişinin kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Bununla ilgili bazı veriler takip etmeye çalışıyor. Bu veriler ışığında da gerçekten bu altyapıyı kimin kurduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ya bunun bence çok büyük bir ayrıntısı yok. Önemli olan teknolojinin kendisi. Yani daha öncesinde bilgisayarla uğraşan insanlar bilirler. Peer-to-peer network denilen bir şey vardı. Yani ben şu an 40 yaşındayım ama işte yani 15 yaşından beridir teknoloji ve bilgisayar hayatımın içinde oldu ve sürekli bununla ilgili bir şeyler yaptım, araştırdım. Hala da çok seviyorum teknolojiyi. Şimdi en eskiden BBS denilen bir teknoloji vardı. Aslında BBS HTML'in atası. HTML biliyorsunuz bu internet sitesine girip de ve işte Firefox veya işte ne bileyim Google Chrome'da herhangi bir sitenin ismini yazdığınızda karşınıza çıkan o grafik arayüz. Bu eskiden BBS denilen bir şeydi. Ben onun detayını videonun içerisinde koyacağım. Nasıl bir ekran olduğunu görürsünüz. BBS böyle kod yazarak ulaştığınız, işte daha böyle kodların daha çok olduğu, işte sadece yeşil yazıların, mavi yazıların, kırmızı yazıların bulunduğu bir ekrandı. O ekranda sadece yazışmalar vardı. Yani network veya internet bundan ibaretti. Ardından Netscape Navigator denilen şirket artık battı maalesef. HTML kodunu, HTML dilini buldular. Bu HTML dili Hyperthreading HTML kodlamasını buldular. Ardından da bu HTML altyapısında artık internet sayfalarının daha grafikli, işte resimler, yazılar, videolar, hatta gerekirse işte küçük movie'ler gibi bir sürü şeylerin olduğu bir grafik zenginlik içermeye başladı.
Şimdi bunu ben niye anlatıyorum? Çünkü aslında blockchain'in daha berisindeki şey network. Yani o bilgisayarların birbirinden konuşma faslı. Dolayısıyla HTML'den sonra da yavaş yavaş bu sistem daha da gelişmeye başladı. Mesela FTP, işte File Transfer Protocol denilen bir protokol keşfedildi. Burada işte iki bilgisayar arasında mesela ben İstanbul'dayım, ne bileyim benim Almanya'da bir kuzenim varsa Almanya'daki kuzenime direkt FTP vasıtasıyla dosya göndermeye başladım. Böyle böyle bu sistemler giderek genişleyip büyümeye başladı. Ardından peer-to-peer protokol denilen, yani P2P diye duymuşsunuzdur belki, işte bazı paylaşım platformları oluştu. Bu platformlarda işte filmler, resimler veya işte kitaplar, bu tür şeyler paylaşılmaya başlandı. Buradaki paylaşım şu esasdan oluşuyordu. Her bir bilgisayar server ve siz herhangi bir istediğiniz bir veriye bir arayüz vasıtasıyla ulaşıp o veriyi başka birinin bilgisayarından çekiyordunuz. Yani bu bilgisayar Çin'deki bir adamın da olabilir, Almanya'daki bir adamın da olabilir, Amerika'daki bir adamın da olabilir. Buna peer-to-peer protokolle çalışan network sharing adı veriliyordu. Burada aslında temel konu verinin paylaşımıydı. Yani veri paylaşıldı burada. Ve biz bu veri paylaşımı esnasında işte birçok ulaşmak istediğimiz ama ulaşamadığımız birçok veriye ulaşabilir hale geldik. Çünkü orada insanlar gerçekten bilgisayarın içerisinde bulunan verileri paylaşıyorlardı. Ve siz de aslında bu platforma girdiğiniz anda bir veri paylaşımcısı oluyorsunuz. Bu böylelikle kocaman büyüyen bir network oluştu veya işte ağ yapısı oluştu. Şimdi bunları niye anlattım? Çünkü bu aslında blockchain'in temeline geliyor konu. Şimdi burada daha öncesinde ben bir küçük bir organizasyon içerisinde bir anlatım yapmıştım. Bu anlatım aslında çok güzel metaforlar içeren anlatımdı ve bunun aynısını tekrarlamak istiyorum. Şimdi son dönemde insanoğlu Mars'a gidebilir kıvama geldi. Hatta işte şu anda Mars'ta Earthization dediğimiz, yani dünyalaşma adı altında bir olay var. Nedir bu olay? Özünde Mars'ın şu anda hani Mars'ın iklimi olmadığı için insanlar yaşayamıyorlar. Fakat doğru ağaçları yani doğru ağaçlarla yani doğru ağaçları ekip bir atmosferik çalışmaya başlarsanız işte ve doğru şekilde bunu yapabilirseniz çok kısa süre içerisinde Mars'ta bir atmosfer oluşturulabileceği konusunda bir konsensus var. Ve bununla ilgili aslında bazı deneysel çalışmalar da yapıldı. Şu anda aslında Mars'ta bu uygulanmaya başlandı. Ama asıl soru şu. Biz Mars'a bu kadar rahat nasıl gidip gelebiliyoruz? Yani eskiden Mars'a gitmek insanlık için çok absürt bir şeydi. Ama şu anda hadi gemi şey uzay mekiğini kaldırıyoruz, Mars'a gidiyoruz diyoruz. Şimdi bu aslında her şeyin özü matematikte olduğu için bu da aslında matematiksel bir problem. Şimdi matematiksel problemi çözmek için normalde İnsan gücü ne ihtiyaç var? Ama insanlar tabii akıllı yaratıklar oldukları için bunu çok daha hızlı yapabilecek bir teknoloji geliştirdiler. Bu teknoloji nedir? Bilgisayar. Bilgisayar aslında bir matematiksel hesaplama aracı. Yani oyun oynarken de onun arkasında matematik var. Ne bileyim, Excel kullanırken zaten Excel'in kendisi matematik. Word yazarken de aslında arkasında bir matematik çalışıyor. Yani bilgisayar dediğiniz şey sizin birler ve sıfırlardan oluşan bir teknoloji. Yani elektrik var veya yok. Elektrik varsa bir, yoksa sıfır. Hatta işte bu bilgisayarın temeli de bu şekilde. Yani ben bir bilgisayar mühendisi veya bilgisayar bilimcisi değilim ama günün sonunda bunları da araştırıp ne olduğunu anlamaya çalışan birisiyim. Ve aslında özünde de çok basit teknolojiler bunlar. Kendi içinde karmaşıklık barındırsa da. Şimdi insanoğlunun Mars'a gidebilmesi için bir optimizasyon problemi çözmesi lazım. Nedir o optimizasyon problemi? Dünya biliyorsunuz dönüyor. Hem kendi çevresinde dönüyor hem güneşin çevresinde dönüyor. Aynı zamanda diğer gezegenler de güneşin çevresinde dönüyor. Dolayısıyla burada aslında 3. dereceden hatta 4. dereceden bilinmeyen bir denklem var. Yani öyle bir anda atmosferin üstüne çıkıp Mars'a doğru gitmeniz lazım ki bütün rota doğru yerde olsun. İşte bu bir matematiksel hesaplama, bir geometrik hesaplama baktığınızda. Ve bunu tek başına bir bilgisayar belki 6 ayda hesaplayabiliyorsa blockchain teknolojisi sayesinde bunu biz saniyeler içerisinde hesaplayabiliyoruz. Çünkü blockchain teknolojisi az önce anlattığım peer-to-peer network'ün işlemci paylaşımı esasıyla çalışıyor. Yani şöyle düşünün. Ben diyorum ki 3 çarpı 3 nedir? Eşittir 9. Ben şimdi bunu normalde biliyorum ama 3 milyar 333 milyon 333 bin 333 çarpı 4 milyar 986 bin 386.242 çarptırmak istediğim zaman bilgisayarın bir işlem yapacak. Şimdi bu işlem çok basit bir işlem aslında. Çünkü bilgisayar bu işlemi çok hızlı yapıyor. Ama bundan çok daha karmaşık olan bir işlemi daha uzun sürede yapıyor. Bunu hepiniz bilirsiniz. Mesela bazen bilgisayarınızda bir komut verirsiniz ve o bilgisayar biraz bekletir size. Hani o sırada işlem yapar çünkü arka tarafta işlemcisi çalışmaya devam eder. İşte bu işlemcinin çalışma anı aslında sizin ona verdiğiniz komutu hesaplama anıdır. Eğer işlemciniz çok güçlüyse bu hesaplama anı kısalır, çok zayıfsa uzar. İşte blockchain teknolojisi bu anların çok kısalmasını sağlayan bir teknoloji. Yani bu şöyle düşünün. Hani hepimiz diyoruz işte madencilik yapıyor, mining yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Aslında mining dediğiniz şey sizin o anda bilgisayarınıza taktığınız ekran kartlarının anlık olarak hesaplama yapmasıdır. Yani ne kadar çok anlık hesaplama yapıp da sisteme o veriyi paylaşırsa o hesaplamalar o kadar hızlı sonuç verir. İşte mining dediğim şey de temelinde budur. Peki mining teknolojisi nasıl çalışır diye soracak olursanız bu aslında bloklardan oluşan bir teknoloji gibi düşünün. Bu blokların her birinin içerisinde bir veri var. Şimdi mesela şey gibi düşünebilirsiniz.
Mesela şu anda aslında otonom sürüş yapan araçlar biliyorsunuz artık hayatımız içerisine giriyor, girecek artık otonom, tamamen otonom sürüş yapabilecek araçlar oluşuyor, şudur budur. Aslında şu anki teknolojilerle otonom, yani tam otonom sürüşlü araçlar yapılabilir. Fakat bu işin biraz ahlaki boyutu var. Nedir ahlaki boyutu? Örnek veriyorum, bir arabanın içerisinde gidiyorsunuz ve bu araba tam otonom sürüşe sahip bir araç. Şimdi siz arabaya bir para verip almışsınız ve sonuçta o aracın temel görevi nedir? Sizi A noktasından B noktasına en güvenli şekilde götürmek. Ama yolda giderken ilk anında karşınıza elinde bebek arabası olan bir kadın çıktı. Ve bu kadına çarpmamak için araba yan tarafta duran ağaca çarpmak zorunda. Ama eğer ağaca çarparsa sizi öldürme şansı %70. E şimdi bu araba ne yapacak? Kadına mı çarpacak? Çünkü kadına çarparsa siz ölmeyeceksiniz. Ama o zaman da kadından çocuğun ölme şansı %70. Araba kadına mı çarpsın yoksa ağaca mı çarpsın? İşte bu tür tehditlerin o anki algoritmik zekası tam yerine oturmadığı için aslında şu anda otonom sürüşler hala yani hala işlevsel hale gelemiyor. Yani bu çözüldüğü anda, bu ahlaki sorunlar çözüldüğü anda aslında bunlar daha belki konuşulabilir hale gelecek. Aynı şey aslında burası için de geçerli. Şimdi biz normalde bir hesaplama yapıyoruz. Hesaplamayı yaparken bu yaptığımız hesaplamanın ucu insanlığın faydasına mı olacak yoksa aslında zararlı bir şeyler mi yapıyoruz? Bunlar önemli şeyler. İşte burada birçok algoritmik teknolojiler var. Yani bunlardan bir tanesi algoritmik trading, algoritmik hesaplamaların şifrelenmesiyle ilgili olan şeyler var. Bir de direkt algoritmanın kendisi var. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Biraz toparlamak istiyorum. Normalde mining dediğimiz kavram, örnek veriyorum NASA'nın aslında mine yapan bilgisayarlara sorduğu soruyu içeriyor. Nedir o soru? Ben Mars'a ne zaman gideceğim? Bunu bir sordunuz siz. Bu bir blok gibi düşünün. Kocaman bir blok. Bu bloğun içerisinde binlerce bilgisayar var. Ve bu bilgisayarlar bunun hesaplamasını yapıp bu bloğun içerisine veri atıyor. Sonrasında bu veriler tek bir havuzun içerisinde, yani Ethereum platformunda bir sonuca ulaşıyor ve ondan sonra da diyor ki işte 3 Temmuz 2022 yılında saat 8.15'te Mars, Dünya, Güneş'ten uzak konumda ve dünyanın en uygun atmosferik zamanı diyor. Ve siz de hazırlıklarınızı ona göre yapıyorsunuz. Dolayısıyla orada daha başarılı bir launching, yani hani roketin uzaya gitmesi, işte ondan sonra o rotada hareket etmesi gibi konular oluşuyor. Başarı da böyle oluyor aslında. Dolayısıyla bu aslında blockchain'in nasıl çalıştığını anlatan temel mekanizma. Bu bir aslında güzel bir metafor. Çünkü bunu ben daha öncesinde de vermiştim. Fakat mesela şöyle düşünün. Diyelim ki blockchain teknolojisini bir banka kullanıyor. O zaman her bir blok bir tane müşteri oluyor. Bu müşterilerin her o bloğun içerisinde o müşterinin bütün bilgileri var işte. Müşterinin bankadaki kodu, TC kimlik numarası, annesinin kızlık soyadı, ne kadar limite sahip olduğu, işte Findex puanı, aklınıza gelecek her türlü bilgi var içerisinde. Çünkü o bloklar istediğiniz kadar bilgi alabiliyor. Daha sonrasında o blokları siz bir şifrelemeyle, genelde bu 256 bitlik şifrelemeyle yapılıyor. Şifrelemeyle şifreleyip ondan sonra da o bildiğiniz kocaman o Ethereum havuzun içerisine atıyorsunuz.
Adresi belli olduğu için X anında siz o bloğa ulaşmak istediğinizde onun anahtar kodunu girerek sisteme o bloğu çağırıp istediğiniz bilgileri içine alıp içine tekrar başka şeyler kaydedebiliyorsunuz. İşte müşterinize kredi verdiğinizde işte bu kadar bana borcu var diye bir bilgi verebiliyorsunuz. Yani bu böyle bir sistem oluyor. Ve günün sonunda şu anda mesela dünyanın büyük bankaları, işte HSBC Bank, Citibank gibi bankalar şu anda bu blockchain teknolojisini Swift'in yerine nasıl yapabiliriz veya Swift kullanmak yerine biz blockchain kullanabilir miyiz gibi sorularla bunu artık daha işlevsel hale getirmeye çalışıyorlar. Bu aslında çok geleceği olan bir şey ve hani şimdi bana diyebilirsiniz ki şimdi tamam biz blockchain'i anladık bitik. Yani biraz daha şu anda anlaşılır bir hale geldi. Ama peki bu Bitcoin nedir? Bu altcoin'ler ne işe yarıyor? İşte bu da aslında bir önceki videoda hani coin'lerle ilgili yaptığım videoda bahsettiğim gibi her bir altcoin'in bir amacı var. Bitcoin'in kendisinin bir amacı var zaten. Şimdi siz normalde blockchain teknolojisinde bir üretim yapabilmek için bir yatırım yapmanız gerekiyor. Nedir bu yatırım? Bir bilgisayar alacaksınız, bir ekran kartı alacaksınız. Ekran kartını çalıştırırken bir elektrik gücü harcayacaksınız. Sonuçta elektrik bedava olan bir şey değil. Ve bunların sonucunda bir gelire ihtiyacınız var. Çünkü siz bir yatırım yapıyorsunuz ve bu yatırım sonucunu almanız lazım. İşte bu yatırımın sonucunu size sistem Bitcoin olarak ödüyor. Şimdi Bitcoin normalde dolara çevrilebilir bir para aslında baktığınızda. Dijital bir para. Peki niye dolar ödemesi yapmıyor? İşte sistemin de tatlılığı burada başlıyor. Yani sonuçta decentralized dedikleri, yani central, yani merkezilikten uzaklaşan bir sistemden bahsediyoruz şu anda. Bir şeyi merkezilikten uzaklaştırabilmek için merkezinin kullandığı her şeyden uzaklaşmak gerekir. İşte bu blok paralar veya Bitcoin veya altcoin gibi hani bu coin ve tokenlar buradan çıkıyor yola. Ve bunlar aslında tradable ürünler. Yani her biri bir varlık aslında. Şu anda mesela Amerika'daki Hazine Bakanlığı bunların her birini bir varlık olarak tanımladı artık. Çünkü dolara konvert edilebiliyor ve bu varlık olarak elinizde tuttuğunuzda bunun bir değeri var. Dolayısıyla sizin yaptığınız bu yaptığınız uygulamalar sonucunda oluşan değer de size işte Bitcoin olabilir, ne bileyim Dash olabilir, ETS olabilir, Ripple olabilir. Bu tür altcoin birimleriyle ödemesini alıyorsunuz ve ondan sonra bunlar sizin için bir aslında değer yaratmış oluyor. Şimdi bu aslında hani coinler, bitcoinler, tokenlar, bunlarla ilgili anlatacaklarım benim bu kadar. Bu konu çok derin bir konu. Burada aslında bunun devamında size şeyi de anlatacağım. ICO'nun ne olduğunu, yani Initial Coin Offering dedikleri bir husus var. İşte artık finansın geleceğinde coinler vasıtasıyla hani halka arz veya bununla ilgili para yaratma gibi konular var. Hatta bununla ilgili mesela son dönemde biliyorsunuz işte birçok spor Kulübü kendi tokenlarını çıkardılar. Bunun mekanizması nasıl çalıştığını da anlatacağım. Ve şimdi size workshop şeklinde hani bu mining'in nasıl yapıldığını anlatacağım. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve lütfen sorularınızı sorun. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarda sorulan soruların tamamına cevap verdim ve vermeye de devam ediyorum. Bunu seve seve yaparım. Teşekkür ederim.
Az önce bahsettiğim konunun devamı olarak burada bir animasyonlu bir anlatım yapmak istedim. Şimdi burada SHA 256, yani az önce bahsettiğimiz 256 bitlik şifrelemede bir hash oluşturacağız ve bu hash'in daha sonrasında nasıl bloklara bağlandığını ve blok zincirin nasıl oluştuğunu anlatacağız. Burada Ahmet Cenk Gültekin yazdığım zaman dikkat ederseniz burada bakın aşağıda sürekli bir hash kod değişiyor. Ne yazsam değişik bir şey oluşuyor. Bu aslında Ahmet Cenk Gültekin verisi için oluşturulmuş olan 256 bitlik şifreleme. Bu hex desimal bir şifreleme. Yani içerisinde sayılar ve F'ye kadar olan harfleri de içermekte. Şimdi bu hash aslında bu Ahmet Cenk Gültekin bilgisi için oluşturulmuş bir kod, bir anahtar. Şimdi bunu bloklar halinde yapmak istediğimiz zaman şöyle yazıyoruz. Mesela şimdi burada blok 1 diyor. İşte nonce dediği o bloğun anahtarı. Ahmet Cenk Gültekin yazdığımda mesela nonce'u da, neyse, nonce zaten otomatik belirlenecek. Bakın şimdi burada ek kutucuk kırmızı, mine etmem lazım. Yani kazmam lazım bu kutucuğu. Mine ediyorum. Kazınca, kazmak buradan geliyor. Mine kazmak demek İngilizce'de. Bakın şu anda bir işlemci gücü gerektirdi. İşlemci gücü tamamlandıktan sonra da bize bir hash kodu verdi. Bu hash kod şu anda şu bilgiler için unique, yani tek bir hash kod. Ardından da bu hash kodların birbirine bağlanması da blockchain, yani blok zinciri oluşturacak olan şey. Şimdi bakın mesela burada şuraya Ahmet diyelim. Buraya Cenk diyorum. Şuraya da Gültekin diyelim. Ardından da burada şimdi dikkat ederseniz bütün kutucukların içerisi kırmızı oldu. Şimdi bizim bunları bir şekilde birbirine bağlamamız lazım. Mine diyorum. Şu anda bu bilgiler ışığında birinci bloğu kazdık. Şimdi ikinci bloğa geçiyoruz. Şu anda ikinci bloğu kazıyoruz. Ve en son üçüncü bloğa geçtik. Yani belki şey duyuyorsunuzdur. Benim bilgisayarımda şu anda bir fan sesi gelmeye başladı. Çünkü şu anda bir işlemci gücü gerektirdi. Çok küçük bir işlem olmasına rağmen bunun için de bir işlemci gücüne ihtiyaç var. Ve bakın dikkat ederseniz burada sıfırlan başladı. Birinci hash'in kodu ikinci bloğa aktı. Sonra buradaki üçüncü blok, ikinci bloğun hash kodu da üçüncü bloğa aktı ve böylelikle bir zincir oluştu burada. İşte blok zincirler bu şekilde oluşuyor. Bunlar işte sonsuza kadar gidiyor yani. Hani, ne kadar çok datanız varsa bu şekilde zincirler oluşturup ardından da içerisindeki verilere ulaşabiliyorsunuz. Benim şu anda blok zincirler hakkında anlatacağım şeyler şu anda içilik bu kadar ama dediğim gibi sonraki etapta daha farklı konuları da anlatıyor olacağız bu konuyla ilgili. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve soru sormayı ihmal etmeyin. Yani her türlü sorularınızı cevaplıyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.